Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Sakarya'dayız. Sakarya'nın güzel ilçelerinden bir tanesi Ferizli mevkisindeyiz ve yanımda Sakarya Toprak Analiz Laboratuvarı'nın sahibi Gülcan Hanım var. Gülcan Hanım'la bir fındık bahçesine bakımını yaptığını, yapılan daha doğrusu kendisinin bütün A'dan Z'ye toprak gübresinden tutun, yaprak gübresine kadar her şeyle A'dan Z'ye ilgilendiği bir fındık ocağındayız. Merhaba Gülcan Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Sağ olun, hamdolsun, iyiyiz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sizler de iyisiniz.
Şükür hamdolsun. Fındık ocağına geldik, bakımını yaptığınız yere.
Hı hı.
Öncelikle neşemiz, moralimiz çok yerine geldi. Çünkü dün, bugün 22 Temmuz, pardon 28 Temmuz.
Evet.
Dün fındık fiyatları açıklandı.
Evet.
Öncelikle çiftçimizin, fındık üretimi yapan çiftçimizin yüzü güldü. Yüzü gülmesindeki evet en büyük etken fiyatının çok iyi olması.
Evet, iyi bir fiyat. Evet, iyi bir fiyat. 22'den açıkladı Toprak Mahsulleri Ofisi. 22 lira, 22 Levant, yani bu bölge için 22 lira dedi. Tabii bu tüccarda yansıması, işte birkaç alıcının olması, işte Fisko Birlik alıyor. Nitekim tarım krediler bu sene fındık alacaklarını söylediler. Tabii alıcı biraz fazlalaşınca değer kazanacağını umut ediyoruz.
Yani 22'den daha yukarı çıkar.
Çiftçiye yansır, çiftçiye yansır. Rekoltede benim gezdiğim kadarıyla açıklanan kadar çıkmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ben bunu burada <laughs> açıklamakla bilmiyorum ne kadar doğru ama benim gezdiğim bahçelerde hani uygulama yaptırdığımız veya yaptırmadığımız kıyasladığımızda rekoltenin ben çok o seviyelere, yani açıklanan seviyeleri bulacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bu ister istemez fiyata yansır. Bence bu sene çiftçi için iyi bir sene.
İyi bir sene. Yani fındık üretimi yapan çiftçilerimiz bu sene gerçek anlamda masrafını, gübre maliyetini, ilaç maliyetini karşılar diyorsunuz.
Evet. Çok rahat çıkarır. Çok rahat. Çok rahat karşı.
Yani ceplerine para kalır.
Bu sene kalır. Öyle görünüyor. <laughs>
Artısına geçelim. Bir de %100 gübre siyah toprak kullandırdığınız sizin yaklaşık Karadeniz bölgesi sınırlarında 2000-3000 tane yakın müşteriniz var.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Hem danışmanlığını yaptığınız hem de sizin bilginize, tecrübenize yaklaşık 20 yılda yakındır sahadasınız ve fındığın A'dan Z'ye, çekirdekten en uca kadar her şeyini biliyorsunuz.
Evet. Hı. Öyle eğitim aldık. Evet. Yani nacizane yapmaya çalışıyoruz. Eğitimimde fındık üzerine. Öyle olunca fındığın ilk dikiminden, toprağından başlıyoruz. Ham madde olana kadar o süreçteki tüm kalitelerinden sorumluyuz aslında. Meslek olarak da öyle.
Buna laboratuvar da eklendi son 3 yıldır. 3 yıldır laboratuvar aşamasında da destek veriyoruz.
Daha profesyonel oldunuz çünkü.
Olmaya çalışıyoruz.
Çünkü çiftçi talep ediyor.
Evet, evet, çiftçiye biraz aslında bunu biz aşılıyoruz. Hani daha bilinçli yapmasını sağlıyoruz.
Kesinlikle.
Hep söylüyorum, bahçesi aslında onun işletmesi.
Hı hı.
İşletme olarak görüp yapsa aynı Avrupa ülkeleri gibi daha fazla kazanır, geliri daha fazla olur giderinden.
Hı hı.
Biraz bunu aşılamaya çalışıyoruz. Bunu danışmanlık, tabii danışmanlık adı altında yapıyoruz.
Babında.
Çünkü üretici ne zaman ne uygulayacağını bilemeyebiliyor. Hani bu kitapta yazılanlar gibi de değil. Yani tabii iklim etkiliyor, toprağınızın yapısı etkiliyor.
Hava şartı, iklim şartı.
Hani evet, pH 5,5-6,5 ideal fındıkta ama bunu üretici bilmiyor.
Hı hı.
Önce bununla başlıyoruz. Önce toprağın tanımasıyla başlıyoruz. Şimdi burası da Ferizi'nin Bakırlı Mahallesi. Hidayet Kahya'nın bahçesi.
Kaç ocak var burada?
Ortalama 1000 ocak var.
Hidayet Bey buradan geçen yıllarda oran çok düşük alıyordu.
Evet, yani bu sene sert bir budama yaptırmış.
Budama sert bir budama yaptırdı. Daha böyle.
Ya aslında bahçe çok eski bir bahçe.
Hı hı.
Burada Ferizli bölgesinde veya işte Karasu, Kocaali, yani batıdaki fındık ocaklarında çok sıkıntı olan şey yani şu köklerin, yani biraz bunu da çekebilirsek.
Yakın alalım.
Aha.
Evet.
Köklerdeki hastalıklar, yanlış budamadan kaynaklı kökteki hastalıklar. Aslında hani bu bahçe çok ideal bir bahçe değil.
Hı hı.
Yani verimi aynen yetiştirilmesi, iyileştirilmesi biraz zor ve zamanla aslında sonuç alabileceğimiz bir bahçe.
Ama biz bilinçlensin çiftçilerimiz önemli olan.
Böyle bahçelerde genelde yenilemeye gidin diyorum üreticilere. Çünkü bu kökten ne kadar siz besleme yaparsanız yapın her zaman bir adım geride kalırsınız. Çünkü hastalıklı bir köke sahip.
Hı hı.
Hidayet Bey'in analizlerini yaptık. İlk onunla başladık. Analiz sonucuna göre bir senelik gübreleme programı hazırladık. Bu gübreleme programının içinde tabii takip ediyoruz. Gelip bahçelere bakıyoruz. Çünkü hani şöyle değil. Hadi git fındık kurdunu ilaçlama yap. Ya da işte git azotlu gübreni at. Bunlar işte tamamen iklimle alakalı. Geliyoruz, doğuşlara bakıyoruz. Ne yapılması gerektiğini, ne zaman yapılması gerektiğini takibini yapıyoruz. O şekilde uygulamasını takip ederek sonuca ulaşmasını sağlıyoruz. İlk toprağın düzenlemesi gerektiğini analiz sonucunda anladık. Toprak düzenleyici verdik. Daha sonra yapraktan uygulamalarımıza başladık.
Hı hı.
Aslında hasat sonunda alsaydım bu bahçeyi biraz daha farklı olurdu. Biz biraz geç tanıştık. Hidayet Bey geç ulaştı bize.
Ki ona rağmen tonajım ikiye katladı diyor.
Yıl, evet, o öyle diyor. Tabii o daha iyi biliyor. Geçen yıl ben bu bahçede yoktum, bilmiyorum ama takip ettiğimiz bahçelerde kıyaslama yapıp bir istatistik hazırlıyoruz.
Evet.
Burada geçen yıl bilmediğim için Hidayet Bey'in sözlerine itibar ediyoruz. O dedi ki evet bu sene iyi. Bizim burada hedefimiz Böyle yüksek bahçelerde yani yanlış budamadan kaynaklı sürekli boya giden bahçelerde.
Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu dinlemenizi çiftçilerimizin çok tavsiye ediyorum.
Evet.
Lafınızı kestim.
Estağfurullah.
Yanlış budamayla alakalı fındık ocakları boya gidiyor.
Evet, yanlış budama yapıyorlar. Sık dikim zaten çok yaşlı olduğu için geçmişten yanlış dikim.
Hava almıyor, güneş almıyor.
Hava almıyor, güneş almıyor. Güneş almak için sürekli boya gidiyor. Hava almadığı için hastalıklara, zararlılara zaten çok güzel bir ortam hazırlanıyor güneş görmediği için. Ve burada da zaten şu anda aslında bizim bu ocağın altında bu şekilde duramamamız gerekir.
Hı hı.
Güneş görmesi gerekir ama bir mesire alanı gibi <laughs> öyle diyeyim.
Evet. Evet.
Yani bir tarım arazisinden çok mesire alanı gibi. Yani biraz yukarıları gösterirse Ahsen Hanım, fındık boylarına bakın. Normalde çalı formunda olması gereken artık ağaç formuna dönüşmüş.
Evet.
Ve sürekli boya gitmiş. Şimdi sürekli, aynen.
Gençleştirecek galiba buraları.
O tavsiye ettik. Şimdi sürekli boya gittiği için de alt kısımlarda sürgün yok. Sadece üst kısımlarda verim oluyor.
Ama bu sene siyah toprak baktığım kadarıyla arka tarafta atıldıktan sonra
Bizim hedefimiz oydu. Yani biz her gözden sürgün artışını sağlamaktı. Şimdi burada Asya Hanım bunları da çekebilirse.
bakın.
Şimdi sürgün arttırmak, evet, bunu sağlayacağız ama bundan meyve, yani her sürgünde meyve oluşumunu sağlamak bir anda olmaz.
Bakın. Şurada aynı şekilde dörtlü beşli ve kalite hep aynı.
Evet.
Yani standarta bağlamış. Buraya bakıyoruz.
Evet, evet.
Aynı şekilde.
Şimdi bu güneş görmediği halde, zaten çok net belli, güneş görmediği halde sürgün artışını sağladık toprak düzenleyici kullanarak. Daha sonra bu sürgünde meyve oluşumunu sağlamaya çalıştık.
Hı hı.
Bunda da başarılıyız. Burada hedefimiz çok, yani bu bahçede özellikle hani çok boya gittiği için aslında verimi biz 2-3'e katlarız gibi bir iddiada bulunamıyorum.
Evet.
Kökler işte malum yapısı gereği.
Ağacın yapısı ortada.
Diyorum ki en azından aldığımız ürün kaliteli olsun.
Ki
Hani 55-56 randıman gelsin, neden 50 randıman gelsin ki diyoruz.
hı hı. Hı hı.
Yani hedefimiz evet tonajı yükseltmek ilk hedefimiz ama bu dediğim gibi budamayla alakalı, bahçe yapısıyla alakalı, ocağın sağlıklı olup olmamasıyla alakalı.
Hı hı. Evet. Doğru gübreleme. Doğru.
Gübrelemeyi biz ne kadar doğru yapsak da ocak hastalıklıysa yine bir yerde tıkanıyoruz, yani kalıyoruz.
Yine işe yaramaz. Evet.
Bunları evet tonajı diyelim istediğimiz rakamlara ulaşamadık ama randıman farkıyla biz yine hedeflediğimiz kazancı sağlamalıyız.
Aslında sizin bahsetmiş olduğunuz bu tarz ocaklarda, eski ocaklarda, hasta köklü olan ocaklarda, fındık ocaklarında düzeltme işlemi 2 yıl ve 3 yıl hatta 4 yıl içerisinde istediği kıvama gelebiliyor.
Hı hı. Evet. Aynen, bunu hep söylüyorum. Siz bize geldiniz, evet bir beklentiyle geliyorsunuz çiftçi olarak. Ben size toprağınızı tanıyarak bir evet program uyguluyorum ama benim elimde sihirli bir değnek yok.
Hı
Ben bahçenin budamasını, ocağın şeklini, bahçenin yapısını düzeltemem. Ben sizin toprağınızı düzelterek başlıyorum işleme.
Hı hı.
Bunu yaptığım zaman da belirli oranlarda yükseliş sağlıyoruz. Bir anda her şey toz pembe olmuyor. Bunu her zaman söylüyorum.
Hı hı.
Yani biz buradaki sürecimiz sizin budamanızla, bahçe yapınızla, ocakların sıklığıyla, daldaki işte sayıyla, bunlarla alakalı. O yüzden bir sene sonunda sonuç almak zor. İkinci, üçüncü, dördüncü yılda zaten siz kendiniz çok net artık evet oldu bahçem diyeceksiniz. Hep yaşlı bahçelerde şunu söylüyorum. Özellikle böyle köklerde bahçeyi yenilemeye gidin.
Hı hı.
Eğer iyi bir bakım uygularsanız ve bir danışmanlık, yani birinin danışmanında giderseniz, bilinçli bir şekilde yaparsanız 5 yılda verime yatırırsınız.
Bilinçli bir kişinin tabii ki de.
Ocaklarınız 5 yılda vermeye başlar. Daha sonra bu hastalıklı köklü ocakları kaldırırsınız. Bahçeniz yenilenmiş olur.
Harika, çok güzel.
Yani hedefimiz bu.
Hedefimiz güzel de oldu. Çiftçilerimizin de burada yani eski fındık ocaklarında, hasta köklü, boya gitmiş fındık ocaklarında Gülcan Hanım da bahsetmiş olduğu gibi periyot 2 yıl, 3 yıl, 4 yılda olabilir. Ama buna rağmen %100 gübre siyah toprak kökten bitkiyi canlı tutaraktan, kılcal köklerden hareket ettirerekten rekolteyi ve tonajı neredeyse %80, %90 arttırdı.
Artırıyor. Kaliteyi artırıyor. Bu çok önemli. Yani fındıkta verim evet, yani ton tabii ki fazla olsun ama randıman bizim için de önemli.
Hı hı.
Randımanımız da iyi olsun.
Hı hı.
Burada bu özellikle boya gitmiş ocaklarda şu anda yapılacak işlem, biz yine beslememizi analize göre devam edeceğiz.
Devam ediyoruz. Tabii.
Ama şekil budaması yaptıracağız. Hidayet Bey'e yenilenene kadar, bahçe yenilenene kadar şekil budamasına da devam edeceğiz.
Harika.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, buradaki asıl çekimimizdeki konu eski bir fındık ocağı. Kök yapısında hastalık var. Hastalık olmasına rağmen %100 gübre siyah toprak uygulaması her ocak başı yarım kiloya yakın bir uygulama yapıldı. Ocağın tekrardan yan kollardan sürgün vermesini, sürgün verdiği halde meyve tutmasını, meyve tutmasında randımanın yükselmesini, yapılan toprak analizi sonucunda Gülcan Hanım'ın laboratuvarında ne eksik var toprakta, yapraktan ne uygulanması gerekiyor, tabandan ne uygulanması gerekiyor konusunda çiftçimizi bilinçlendirdik ve çiftçimiz bu doğrultuda Gülcan Hanım'dan aldığı direktiflerle arazisine, bin ocağının tamamına bu uygulamayı yaptı ve sonuç ortada.
Evet.
Yeşil aksamların muazzam olması, meyve tutumunun, kalitenin, kalibrasyonunun da çok iyi olmasını sağladı.
Evet.
Gülcan Hanım, öncelikle teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ne demek, fındık üretimi yapan, sırf Sakarya değil, Karadeniz bölgesinde Giresun'a varıncaya kadar tüm çiftçilerimiz bu tarz videoları dinleyerekten, izleyerekten, yılların vermiş olduğu tecrübeyle hasta veyahut da genç, boya gitmiş veyahut da gitmemiş, cinsi ne olursa olsun, yağlı olur, deli savrı olur, değişik cinsteki fındık ocaklarında Hem gübrelemenin hem %100 gübre siyah toprağın, bir toprak düzenleyicinin fındık ocağında nasıl etkili olduğunu çiftçilerimize bilinçlendirdik.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bu çok önemliydi bizim için.
Evet.
Gülcan Hanım Sakarya bölgesinde Sakarya Toprak Analiz Laboratuvarı'nın sahibidir. Bu konuda uzmandır ve muhakkak bilgi birikimini, bilgi donanımını yüksek mühendisleri, bünyesindeki bulunan teknikerleri, ziraat mühendisiyle arazinize geliyor, tespit ediyor, bakıyor. Ne yapmanız gerektiğini A'dan Z'ye bunları anlataraktan çiftçinin bilinçli, doğru tarımda, doğru uygulamayla nasıl tonajını, kalitesini ve rekoltesini yükselteceğini siz değerli üreticilerimize danışmanlık hizmeti verse de vermese de, ürün alsanız da almasanız da, analiz yapsanız da yaptırmasanız da bu hizmeti size sağlıyor.
Evet.
Bu da aslında milli bir gurur. Çünkü fındık dünyada tek, Türkiye'de, bizde kalite.
Bizde. <laughs> Kalite bizde. Yani en kalitelisi bizde.
Evet.
Bizim ülkede yetişiyor. Öyle söyleyelim.
Evet.
Herkes yetiştirmeye çalışıyor. Ama bizdeki kaliteyi kimse yakalayamıyor. Bu bize Allah'ın bir lütfu. Hep söylüyorum, evet.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bu yüzden dolayı yerli üretimimiz, milli üretimimiz olan fındığa sahip çıkalım.
İnşallah.
Uzman kadrolarla, uzman kişilerle muhakkak bilgi alalım, bilinçlenelim ve fındık ocaklarımıza, üretimimizi yaptığımız bütün ürünlerimize sahip çıkalım. Bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Muhakkak Gülcan Hanım'la Sakarya Toprak Analiz Laboratuvarı'na iletişime geçin, bilgi donanımı alın, siyah toprak %100 gübreyi temin edin kendisinden ayrıyeten. Bu videomuzu dinlediğiniz için de teşekkür eder. İyi günler dileriz.